The truth is, I'm not really sure what happened.
If you came to groove, there's no reason to prove. And now you've got yourself something funky.
Circus Club İstanbul'dayız. İşte uzun zamandır internette görüp de kendisine bayıldığımız bir hanımefendi Lady Style'la beraberiz. Öncelikle hoş geldin. Welcome. Tamam, oraya kadar normal gittik. Şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var. Öncelikle onu size belli edeyim. Önce bu tarafa söylüyoruz Türkçe, Türkçeden İngilizce buraya dönüyor, İngilizceden Fransızcaya dönüyor.
Evet.
Çünkü Lady Style sağ olsun Fransızcası çok iyi diye İngilizcesine çok güvenemedi. Bunu da güzelliğinden dolayı biraz daha üstünü örterek devam edeceğiz. Öncelikle İstanbul'a ilk defa mı gelişim?
Is this the first time for you to come to Istanbul?
Yeah.
Yeah, your first time.
İlk defa geldiler.
Ama şimdi menajer olunca oraya sormadan <laughs> devam edin. Tabii ki her şeyi biliyor. Yani onu biraz çevirerek devam edelim.
Evet.
Tahmin ettiğim kadarıyla bugün gündüz geldiler değil mi? Onu da sen biliyorsun, sana sorarım.
Bir açıkçası beraber geldik. Her zamanki gibi çok fazla trafik var. 9.30'da indik. Hemen otel.
O zaman İstanbul nasıl buldu sormayalım mı yani, onu mu diyorsun?
Otobüsün şeyin aracın camından gördükleri kadar yorum yapabilirler. İstersen soralım.
Tamam, aracın camından nasıl bulmuşlar İstanbul'u?
Well, as I asked you before, how did you find Istanbul from the window of the car? <laughs> It was the only thing that you have seen.
Ouais. Il demande ce qu'on a vu d'Istanbul depuis qu'on est arrivé.
Bah, pas grand-chose, il faisait nuit.
Not enough.
<laughs>
Yeah.
Not enough because it was a night. We have a white at 9 o'clock and it's 1 now and we go to play.
C'est dommage.
For the next time.
Benden mi bekliyor bu arada? Bana bakarak söyledi yani. Hani gezemedim derdini.
<laughs> Bu hep karışacak. Birleşmiş Milletler toplantısı gibi olduğu için sen yönetiyorsun ama hiç problem yok.
Evet.
Gayet iyi.
We see a beautiful bridge in Istanbul.
Yes. Gelmeden önce de sordum.
Kötü deme şansı yoktu zaten, o kadar.
Hiç kötü bir şey demedi. Gelmeden önce onunla konuşmuştuk zaten. Saat 9'da geldiler ve gördükleri kadarıyla daha önceden hiç İstanbul'u görmedikleri için tam kafalarında canlandıramıyorlardı ama bir Avrupa şehri gibi olduğunu arabada söylemişlerdi. Şimdi söylemedik tabii. Biraz yorgunlar ama next time bir sonraki sefere İstanbul'u daha çok gezmek istiyorlar.
Yalnız Fransızca da çok yakışıyor. Bu aramızda kalsın tabii. Bu aramızdaki dedikodu olarak biz devam edelim gayet. <laughs> Tamam, o kısmı geçiyorum şu anda.
Geçtik orayı. Orayı çevirmeyeceğim.
Önümüzdeki dönemlerde bir Asya turları olacak. Şimdi tekrar birazdan İstanbul'a döneceğim ama öncelikle bir Asya turları olacak.
Evet.
Asya turu son dönemde gelen sanatçılarda böyle duyduğumuz çok ender altı çizili işlerden biri. Asya turuyla ilgili ne diyebilirler?
As we heard, you will be on tour on Asia in next month.
Yes, next week.
At next week, okay.
We go back tomorrow in France, and Tuesday we go to Asia for 3 days in Malaysia, in Jakarta, and in Bali.
Earlier than that.
Ya şimdi menajer olunca sıkıntı. Hiçbir şekilde sormadan dönüyor.
<laughs>
<laughs> O zaman biraz daha kişisel sorular sorarız, bu şekilde zorlamış oluruz.
Tabii birazdan toparlayacağız. Şimdi her şeyi adam biliyor. Yapacak bir şey yok bu noktada.
Evet.
Aslında çok doğru bir yerden geçiş yapıyorlar. Ya Asya ile Avrupa'yı birleştiren <laughs> noktadan tam Türkiye üzerinden bir geçişleri.
Aynen öyle. Daha önce de gelebilirlerdi.
Bunu söyle bak, bu kişisel bir duruma dönebilir.
Yes, and I think you are lucky because before going Asia and Middle East, you are at the bridge of the two continents. So, what do you think about that?
The bridge at the front of the club.
Yeah.
Yeah.
So, <laughs> you are under of it.
Tam altındayız zaten yani. <laughs> Anladın mı?
I want to see it tomorrow at the morning. You know?
So, do you think that it will give a luck to you before going Asia and Middle East because you are at the edge of these two continents?
Ah, we can try. <laughs>
Şimdi seni zorlayacak bir cümle daha kurarım.
<laughs>
Köprü altında içmek nedir bilir misiniz diye. <laughs> Hiç o topa girmeyeceğim. Circus'ı nasıl bulmuşlar? Şu an içeride gördükleri kadarıyla.
How did you find Circus so far? Circus Club.
Demande ce que tu penses du Circus Club.
Kişisel olarak gördünüz mü?
Finally.
<laughs>
C'est une belle boîte.
It's a beautiful club.
Et j'ai vraiment hâte de presser ce soir.
It's a nice place and she is very impatient to play at this club.
Çok heyecanlı, çok güzel gözüktüğünü söyledi. Daha sahneye çıkmadan önce kalabalığın iyi olduğunu söyledi. Böyle biraz abartıyor olabilirim, arttırıyor olabilirim <laughs> ama çünkü çok fazla bir şey söylüyorlar.
Bugüne kadar çaldığı kulüpler arasında burası onun için heyecan verici olmuş mu? Şu ana kadar gördüğü ki, şu ana kadar gördüğü biraz erken. Şu anda biz konuşurken içerisi daha da hareketlenmiştir.
It is just 2 a.m. So is it exciting you so far while you were playing all around the world? So are you excited to play this club tonight?
Yeah, all time, all time. She wants to kill all club. You see what I mean? And you will see after, it's very energetic, the techniques, and you will be happy. It's show.
Ya şu anda çok doğru bir menajerle çalışıyor ya da çok yanlış bir menajerle.
<laughs>
Kesinlikle soru sormuyor, o cevap veriyor bak. Bunu ona çevirmeni rica edeceğim.
Ya da çok fazla şey yapıyorlar, böyle basın toplantısı yapıyorlar. Her şeyi verecek cevapları var.
Yani evet, kesinlikle soru sormadan devam ediyor. Çevir istersen bunu.
He thinks that she is very lucky because you are the one who can say everything about her without asking her. So you are saying <laughs> biz beraberiz diyor, her şeyimizi biliyoruz diyor.
Ah, we work together. We know all about together each other.
O yüzden ya onu sormayalım.
Beraberlikten kastın ne olduğunu sormayacağım. Yani sizin bildiğiniz gibi bir cümle olmayabilir. O topa da fazla girmemekte fayda gördüm şu anda.
Aynen öyle.
Peki producer olarak çalışmalar var mı?
So how about the productions while you are on the road? So are you preparing any music, any collaboration? What you are preparing?
Si tu préparais des choses quelconque.
Bientôt, bientôt, un premier single.
She's preparing her first single for the next year because now it's a little secret. You see what I mean? With bigger collaboration and we can see it on a Facebook page.
Ah, great.
And for the next year, it's sure, sure.
Şu an turdayken 2017'de yayınlayacakları büyük bir hit için çalışıyorlarmış aslında. Çok fazla bununla alakalı şey söylemek istemiyorlar. Bir sır olduğunu söylediler. Ama yaptıkları hazırlıkları Facebook sayfalarından görebilirmişiz. Aynı zamanda Facebook sayfaları da 1 milyon kişiden fazla takipçisi olan bir sayfa.
Evet, şimdi onu söyleyecektim. Yani ben fazla Facebook sayfası takip etmiyorum da Lady Style'inkini takip ediyorum. Çünkü çok ciddi performanslar da paylaşıyor orada.
Kesinlikle.
Yani bu belli bir strateji mi yoksa keyif aldığı için mi bunu yapıyor? Bak bu da kişisel.
We have one more personal question to you and she should answer to you.
<laughs> Şimdi dönüyoruz buraya. <laughs>
<laughs> Well, we are checking her Facebook fan page properly and we see that she is killing the scratching and she has great videos and is it a strategy? How does she creating those contents for her Facebook page? What are the strategies? What you are trying to do on Facebook to meet with your fans?
Il n'y a pas eu vraiment de stratégie, hein. C'est que j'ai fait des vidéos, j'ai voulu partager en
What's the idea behind of it?
Seni baştan uyandırdım.
gros ma passion avec les gens.
Gayet anlıyor. Bak gayet anlıyor.
C'est ce qui a fait.
She didn't do it for strategic.
Ah, yeah.
She just like to give her passion about music and about her techniques, and she makes lots of video, and she have seen 3 or 4 millions per video, and she have big buzz in 1 year.
Tous les ans.
In 1 year, it's incredible.
Bir yıl içerisinde büyük bir başarı yakalamışlar. Herhangi bir strateji yok. Sadece bu işe duyduğu tutkuyu, müziğe olan sevgisini ve tekniğini videolarda göstermeye çalışıyor. Bunu da takipçileri çok seviyormuş. Her video Facebook fan sayfasının sayısından daha çok izleniyormuş aslında. O yüzden bunu yapmaya devam etmekten keyif alıyorlar.
Şimdi ben takip ettiğim için böyle bir bakıyorum. Lady Style orada daha böyle kabinde daha canavar gibi, daha dev duruyor.
Là.
Şu anda çok ufak tefek kaldı yanımda.
<laughs>
<laughs>
J'ai pas compris, mais c'est pas.
He thinks that she was looking tall and huge on the deck so while he was watching the video, but now he see the lady style So I don't know how to translate. <laughs>
Yo yo, hayır, bu kadar böyle mini bir hanımefendi olduğu konusu.
Il a vu que sur les vidéos, il pensait que tu étais très grande et tout, et elle te voit maintenant, et en fait, c'était pas pareil.
Mini mini lady.
<laughs>
Yo yo, mini miniden kastım oradaki aslında hakimiyetini anlatmak istedim. Onu takdir etmek amacıyla söyledim ama sanırım bu dilden dile dolaşınca biraz sıkıntı mı oldu?
I think it is my problem to translate, but he said that he appreciates her skills on the deck because it is really impressive skills from her side. So,
Et en fait, il apprécie vraiment. En fait, la traduction, ça l'embête un peu de passer par tout le monde, parce qu'il apprécie vraiment ce que tu fais et il aimerait vraiment te le dire.
Ouais.
Donc, voilà.
Thank you very much.
Şimdi bu akşam bizim bu muhteşem Facebook sayfasından ve internetten gördüğünüz başarılarını bu akşam sahnede görme şansımız ne kadarı? Yüzde kaç?
well,
%100'ünü göreceksek bir kere çok büyük bir eğlence bizi bekliyor.
absolutely. Well, just give us a percentage about her DJing skills on the Winleys. How many percentage we will see? 100% of her skills or what? Just let us know. We need to get prepared for this.
I don't understand all your questions.
<laughs>
It's sorry.
Okay.
Gördüğünüz gibi cümle buradan sonra sarpa sarıyor.
<laughs> Just I am beginner in English.
<laughs> Çünkü buradan böyle dönerken cümlede bir kıvırma durumu söz konusu galiba.
And I am also beginner in translation. No problem. We are cool in here. So, just tell her motivation to play in here tonight with the percentage. So we will see all tonight. She will show all her skills.
She all her skills is that's this word I don't understand.
Yes. <laughs>
<laughs>
Seni ezdi.
Beni ezdi.
Onu fark ettim. Seni ezdi.
Ama o da İngilizce'de başlangıç seviyesinde olduğunu söylediği için kendimi çok kötü hissetmiyorum açıkçası.
Şu anda sen de 2-0 öne, 2-1 öne geçtin. Fena ezdin. <laughs> Tamam. Ben bu konuyu çözeceğiz. En iyi şekilde görüyor muyuz bu akşam? Çünkü yavaş yavaş saat geliyor artık.
Well, we are about to go to the stage right now.
Yeah, sure.
So, what do you say before going to stage?
Qu'est-ce que tu dis avant de commencer?
I'm ready. <laughs>
Et en français?
Kesinlikle hazır.